Geçtiğimiz cumartesi günü gencecik bir asistan hekim uzun ve yorucu bir nöbet sonrası evine dönüş yolunda bir trafik kazası geçirdi ve hayatını kaybetti. Hepimizin yüreği yandı. Buradan hekime Allah'tan rahmet, ailesi ve yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Bu trajik hadise herkese asistan hekimlerin içinde bulunduğu zorlu çalışma koşullarını bir kez daha gösterdi. otuz altı saati bulan nöbet süreleri, bazı branşlarda on beşe ulaşan nöbet sayıları ve azami yüz otuz saat çalışma kuralının ihlal edilmesi, bunların hepsinin farkındayız. Aslında asistanlık dönemi genç hekimler için çok güzel bir dönem. Bu dönemde akademik bilgilerini pratiğe dönüştürüyorlar ve mesleki tatminlerinin doruğuna ulaşabiliyorlar. Ama ne yazık ki bu dönemde hekimlerimizin psikolojik şiddete maruz kaldığını ve insanüstü bir çalışma performansına zorlandıklarını görüyoruz. Klinik ve poliklinik işlerinin neredeyse tüm yükü asistan hekimlerimizin omuzlarına yüklenmiş durumda. Fakat ne yazık ki emeklerinin ve özverili çalışmalarının karşılığını ne maddi ne de manevi olarak alamıyorlar. Son iki yılda neredeyse üç bin hekim mesleki tatminsizlik ve emeklerinin karşılığını kendi ülkelerinde bulamadıkları için yurt dışına göç etti. Artık genç hekimler T U S sınavı yerine yabancı dil sınavına hazırlanır oldular. Bütün bunlar çok üzücü ve çok kaygı verici. Hekimlerimizi tükenmişlik ve tatminsizlik yüzünden kaybedemeyiz. Bu bozuk sistemi düzeltmeyi taahhüt ediyoruz. Azami yüz otuz saat çalışma kuralını uygulayacağız. Nöbet sonrası dinlenme sistemini getireceğiz ve bunun uygulanmasını sağlamak üzere gerekli denetim mekanizmalarını oluşturacağız. Asistan hekimlerimizden başlayarak tüm sağlık emekçilerinin iş yaşam dengelerini kuracakları, emeklerinin karşılıklarını alacağı bir sistem getireceğiz. Genç asistan hekimimize tekrar Allah'tan rahmet, yakınlarına ve sevdiklerine sabırlar diliyoruz.